Sevgili izleyenlerim, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese saygılar, sevgiler sunuyoruz. Bugün çok güzel bir villa ile karşınızdayız. Efendim 631 metrekare arsa payına sahip, içerisinde iki tane tam müstakil villa barındırıyor. Her iki villamız hem soldaki hem sağdaki olmak üzere satılık. Görmüş olduğunuz gibi müstakil kocaman bir yüzme havuzumuz var. Hemen bu tarafa döndüğümüzde kocaman özel aracınız için otopark alanı da yaratılmış sevgili izleyenlerim. Efendim akıllı villa formatında yapılmış muhteşem bir işçilik çıkartılmış. 3+1 yaklaşık olarak 150 metrekare net kullanım alanımız var. Mutfak Amerikan mutfak, açık mutfak şeklinde tasarlanmış. Lakin dilerseniz kapatıp ayrı mutfağa bile dönüştürebileceğiniz alanınız mevcut sevgili izleyenlerim. Her villa 325 metrekare arsaya oturmuş ve 270 metrekaresi de bahçe alanı, yani 270 metrekare net bahçe kullanım alanınız bu güzel villada mevcut sevgili izleyenlerim. Peyzaj çalışmaları tamamlanmış, iskan çalışmaları tamamlanmış. Sadece artık bu güzel villamız alıcısını beklemekte. Hemen dilerseniz bahçe turuna başlayalım. Öncelikle size villamızın ana girişinin olduğu, bakın özel zeytin ağaçlarıyla süslenmiş peyzajlı alanımızı göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi çimlerimiz ve zeytin ağacımız, limon ağacımız, portakal ağacımız, ne ararsanız burada her şey yerli yerine oturmuş. Efendim renklerimiz gerçekten kusursuz. Binamızın dış aydınlatması için özel ambiyans lambaları kullanılmış. Geceleri gerçekten hem muhteşem bir görüntüsü olacak hem de karanlıkta bile evinizin, bahçenizin bütün alanını görebileceksiniz. Böyle devam edelim sevgili izleyenlerim. Hemen kısacık bir bahçe turu yapıyoruz şimdi. Ardından kapı girişinde sizlerle buluşacağız. Evet sevgili izleyenlerim, alanı görüyorsunuz. Burası da bir diğer yan cephemizin bahçe alanı. Dilerseniz siz bu alanı daha fazla genişletebilirsiniz. Genişletebilme ihtimaliniz tabii ki var ama yepyeni gıcır gıcır bence hiç gerek yok. Yaz döneminde bahçe isteyeceksiniz. Kendiniz için özel bir veranda alanı bile bu alanda konumlanacak ve çok şık bir görüntü oluşturacaktır diye düşünüyorum. Buradan ekstra alt kat kullanımı için tasarlanmış bir odamız var. Oraya geçiş yapıyoruz. Biraz sonra villamıza geçtiğimizde size detayları içeride göstereceğim. Şimdi hiç vakit kaybetmeyelim. Hep birlikte villamıza geçiş yapalım ve sohbetimize devam edelim efendim. Buyurun. Sevgili izleyenlerim, villamızın ana giriş alanındayız şu anda. Buradan direkt villamıza geçiş yapacağız.
Hemen konumdan sizlere bahsedeceğim çünkü diyeceksiniz ki konum neresi, burası neresi? Aydın Didim Akbük'te bulunuyoruz efendim. Sahile, denize yaklaşık olarak 1 kilometre mesafemiz var. Marketler ayağımızın altında. Buradan ana girişimizden güzel bir deniz manzaramız bile var. Bunu buradan sizlere iletmek istiyorum. Onun haricinde sağlık ocağına yaklaşık 250 metre mesafedeyiz. Yani her yere yürüyerek varabileceğiniz çok iyi bir lokasyondan sesleniyoruz sizlere. Hadi buyurun. Biraz sonra aşağıya yazmaya başlayacaksınız. Ne kadar çok konuştunuz, daha villaya giremedik diye. Ama konuşmayınca da bu bilgileri sizlere vermeyince de problem oluyor efendim. Buyurun sizleri hoş geldiniz diyerek villamıza almak istiyorum. Hemen alayım. Villamızın içerisindeyiz sevgili izleyenlerim. Çok güzel bir antre alanımız var. Antreden hemen kapıdan içeriye giriş yaptığımızda görmüş olduğunuz gibi muhteşem bir giriş yapılmış. Bu evde griler, beyazlar, kremler havada uçuşuyor sevgili izleyenlerim. Saklama alanları görmüş olduğunuz gibi geniş geniş yerlerini almış. Gerçekten geniş kullanım alanımız var. Girişte görmüş olduğunuz gibi burada yine bir aynalığımız konumlanmış. Hemen geliyorsunuz, anahtarınızı buraya atıyorsunuz, evinize giriş yapıyorsunuz. Evet, şimdi evimize de geçiş yaptığımıza göre öncelikle salon alanından başlamak istiyorum. Dilerseniz hep birlikte salona geçelim. Efendim bu sunumda gerçekten çok geniş bir salon alanı sizleri bekliyor. Sadece geniş olmasıyla da avantajlı değil tabii ki. Her yerden bahçe alanınıza hemen buradan bir adımda çıkabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi direkt bahçe havuz alanına bakan bölüme geçebiliyorsunuz. O kadar kullanışlı ve keyifli bir alan yaratılmış ki gerçekten bu projeyi çizen mimarımıza da çok çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda müteahhitimize de teşekkürlerimizi buradan iletmiş olalım. Her şeyini gerçekten özenerek yapmışlar sevgili izleyenlerim. Tavana baktığınızda artık eski ampuller, o eski spotlar kalmamış. Gömme spot sistemi kullanılmış ve bütün odalarda görmüş olduğunuz gibi bu manzara mevcut. Kapıya baktığımızda kapı yine bu alanın dokusuna münasır olmuş. Gerçekten kaliteli, çok şık bir salon kapısı burada yerini almış sevgili izleyenlerim. Mutfak alanına geçelim hep birlikte. Yazlık alanlar için mutfak ve salonun bir arada olması genellikle kaçınılmaz. Ama dilerseniz siz bu mutfak alanını daha farklı bir yere taşıyabilir ya da ayrı mutfak olarak bir diğer odaya da geçirebilirsiniz. Bu bir alternatiftir. Ben ona karışmıyorum. Karıştığımda, bu detayları sizlere verdiğimde saldırıyorsunuz. Lütfen saldırmayın. Hep birlikte sohbet ediyoruz. Ben elimden geldiğince, dilim döndüğünce size anlatmaya çalışıyorum. Buzdolabı alanımız için konumlanmış. Burada görmüş olduğunuz gibi dolap alanımız yerini almış. Sevgili izleyenlerim, antrasit gri ve açık gri'nin uyumu gerçekten eşsiz olmuş. Bu alanda bol bol saklama alanı mevcut. Evyemiz, ankastre set takımınız için bile burada bir alanınız mevcut. Malzemelerinizi seçeceksiniz, döşeyeceksiniz ve yaşam başlayacak bu güzel villada. Ortada bir adamız var. Bu adamızın etrafı, özellikle bu tarafı, sevgili kameramanım sizi böyle alabilirsem, görmüş olduğunuz gibi derin derin saklama alanlarına sahip. Yani az önce sizlere bahsettiğim gibi bol bol istediğiniz kadar saklama alanı bu güzel villamızda yaratılmış. Salon alanını bitirdik. Dilerseniz şimdi bir diğer odamıza geçiş yapalım ve tabii ki devam edeceğiz. Hadi buyurun sevgili izleyenlerim. Alt kat kullanımı için tasarlanmış. Dilerseniz yaşlılarınız için, merdiven kullanamayacaklar için ekstra bir yaşam alanı burada konumlanmış sevgili izleyenlerim. Burada şöyle bir durum var. O bilgiyi de sizlere geçmek istiyorum. Kalorifer sistemi, ısıtma sistemi borularına kadar her şey, her odada döşenmiş, sistemi hazır. Ve çok yakında artık Didim'e gelen doğalgazımız Akbük'e de gelecektir diye düşünüyorum. Yakında dilerseniz ısıtma sistemi için artık burada da doğalgaz sistemi başlayacaktır diye düşünüyorum. Onun haricinde hiç istemezseniz doğalgaz, merkezi sistem oluşturulmuş. Tek bir ana motor alanınız var. Her odaya klimalarınızı döşeyip tek bir sistem üzerinden çalıştırabilmeye uygun bir şekilde hazırlamışlar sevgili izleyenlerim. Bu odada direkt yine yandaki bahçe alanımıza çıkışımız mevcut. Bu villamız köşe villadır. Üç taraftan gerçekten her bir tarafı açık ve şu anda keyifli sevgili izleyenlerim. Yan tarafı arsa olduğu için tabii ki yan tarafına da bir villa gelecektir diye düşünüyorum. Buyurun sizleri hemen böyle alayım. Alışık olduğumuz merdiven altı lavabolarına göre çok daha geniş, çok daha keyifli bir alan var burada. Görmüş olduğunuz gibi kabin, güzel bir duş alanı yaratılmış. Lavabo alanımız, dolaplarımız bembeyaz yerine almış. Bu tarafa döndüğümüzde de geniş bir klozet alanı sizleri bekliyor olacak. Bu tarafa da baktığımızda çamaşır makinesi için yine ekstra alan oluşturulmuş sevgili izleyenlerim.
Bu bölümü de dilerseniz komple kapatıp saklama alanına dönüştürebileceksiniz. Alt kattaki banyo tuvalet alanımızı gördük. Bu evde 3 tane banyo, 3 tane tuvalet var. Bol bol özel kullanım alanı yerini almış. Şimdi hep birlikte merdivenlerden yukarıya çıkıyoruz. Üst katı gezmeye başlıyoruz. Buyurun sizleri böyle alayım. Sevgili izleyenlerim, artık üst kata geldik. Üst katımız da gerçekten çok aydınlık ve çok ferah tasarlanmış. Size bahsetmek istediğim olay bu. Efendim, her şeyi, bütün inceliği düşünmüşler. Merdivenden çıktığınızda buradaki antre alanı değerlendirilmiş, çok şık bir görüntü oluşturulmuş. Burada geniş geniş görmüş olduğunuz gibi raflar ve dolaplar elde edilmiş. Dizayn ve gerçekten her şeyin nizami bir şekilde oturması da çok hoş bir görüntü yaratmış. Merdiven korkuluklarımızı görüyorsunuz. Antrasit gri güzel profil bir sistemden yapılmış. Ekstra da her iki tarafta cam koyulmuş ki çok rahat, güzel, keyifli bir gün ışığı alsın. Yani gün ışığı pencerelerimize kadar her şey çok keyifli sevgili izleyenlerim bu evde. Dilerseniz şimdi hep birlikte üst katta bu iki odamız var. Bu iki odayı gezeceğiz. Ben vazgeçtim. Önce bu odaya geçmek istiyorum. Buyurun sizleri böyle alayım. Sevgili izleyenlerim, ebeveyn banyolu çok şık, güzel bir odamız var. Bu odamız yan cepheye bakmakta. Buradan yan bahçe alanımızı hemen görebiliyoruz. Yani neresinden bakarsak bakalım görmüş olduğunuz gibi hem doğa manzaramız var hem de yine bahçe alanına sahibiz. Az önceki aşağıdaki renkler, tonlar ve kalite yine aynı. Sizi dilerseniz böyle alabilirim. Görmüş olduğunuz gibi burada çok şık bir lavabo alanı, tuvalet alanı yaratılmış. Fayanslar ve kullanılan aranjmanlar da gerçekten birbirleriyle çok uyumlu sevgili izleyenlerim. Ebeveyn banyolu odamızı gördük. Şimdi dilerseniz haydi gelin hep birlikte bir diğer odamıza geçiş yapalım. Bu odamızda biraz daha fazla detay vereceğiz sizlere. Bu odamız da yine ebeveyn banyolu sevgili izleyenlerim ama artık geniş geniş balkon alanımız var. Oda alanımız görmüş olduğunuz gibi gerçekten geniş tutulmuş. Bu tarafa da hemen şöyle döndüğümüzde giyinme odası alanı yaratabileceğiniz ya da giyinme dolaplarını döşetebileceğiniz burada ekstra bir alanınız var. Çok şık, çok güzel bir görüntü olacaktır. Banyo tuvalet alanına gelince hemen sizleri böyle alabilirsem şöyle bu güzel görüntüyü hemen sizlerle paylaşalım.
Eğer hazırsanız bir oda büyüklüğünde muhteşem balkonumuza ya da verandamıza geçiş yapabiliriz. Buyurun. Balkonumuza hoş geldiniz. Çok havadar, çok keyifli, çok geniş. Boş vakitlerinizde kahvenizi yudumlayabileceğiniz güzel bir alan sevgili izleyenlerim. Artık bu balkon alanından görmüş olduğunuz gibi havuz alanımıza ve otopark alanımıza, bahçemize hakimiz. Tamamıyla her şey ayağımızın altında. Bir diğer satılık olan villamızın havuzunda görüyorsunuz. Tamamıyla aynı ölçüler ve aynı işçilikle yapılmış. Her iki tarafımız doğa ile iç içe, konum olarak muhteşem bir konumdayız. Elimizden geldiği kadar bütün detayları sizlerle buluşturmaya çalıştık. Yeter bu kadar diyeceksiniz. Bence de yeter. Alt kata inelim. Havuz başından sizlere veda edelim. Hadi buyurun. Sevgili izleyenlerim, görmüş olduğunuz gibi bu muhteşem villamızın turunu bitirdik. Kocaman geniş bir yüzme havuzuna sahip. Aracınıza ait özel otopark alanınız, 270 metrekare bahçe kullanım alanınız mevcut. Konum olarak her yere çok yakın konumdayız. Efendim, villamızın fiyatı 15 milyon liradan pazarlıklı olarak satışa sunulmuştur. Alatlı Emlak ailesi olarak herkese saygılar, sevgiler sunuyoruz. Bir sonraki çekimde görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın diyoruz. Hoşça kalın.